Merhabalar, ben uzman doktor Sabri Karaca, Tunceli Devlet Hastanesi'nde psikiyatrist olarak görev yapmaktayım. yirmi altı Haziran günü dünya genelinde uyuşturucuyla mücadele ve farkındalık günü olarak kutlanmaktadır. Ee, uyuşturucu madde insanların e, bilincini bozan, e, beyinde yaptığı değişiklikler sayesinde ruhsal ve duygusal bozukluklara neden olan maddelerdir. Kişiler tek kullanımda bile uyuşturucu madde bağımlısı olabilir ve tek kullanımda dahi çeşitli ruhsal sorunlara, bozukluklara neden olabilir. Uyuşturucu madde kullanımında beyindeki dopaminerjik e, sistem bozulur ve bu bozulmayla birlikte kişiler daha fazla uyuşturucu madde ihtiyacı, kullanma ihtiyacı hissederler. E, uyuşturucu maddeler kişilerde sağlık sorunları, ailevi sorunlar gibi sorunlara neden olur. Ruhsal sorunlardan özellikle uyuşturucu madde kullanan kişilerde şizofreni benzeri psikotik bozukluk, iki uçlu duygu durum bozukluğu, cinsel işlev bozukluğu, depresyon ve kaygı bozuklukları sık görülür. Yine uyuşturucu madde kullanan kişilerin, kişilerde e, hepatit C, H I V gibi bulaşıcı hastalıklar sık görülür. Uyuşturucu madde kullanımına bağlı olarak kişilerin sosyal hayatında, e, günlük işler, işlevselliğinde bozulmalar meydana gelir. Sosyal ilişkileri, aile ilişkileri bozulur. Yine uyuşturucu madde kullanımları e, kişilerde dürtüselliğe sebep olur ve bu dürtüselliğe bağlı olarak suç işleme oranları uyuşturucu madde kullanan kişilerde artmıştır. Uyuşturucu madde kullanımı tedavisi hastanemizde mevcut olup ilaç tedavisinin yanında kişilere motivasyonel görüşme, bilişsel davranışçı terapi yöntemleri uygulanmaktadır. Uyuşturucu madde kullanımında en önemli unsur kişinin maddeyi bırakmak istemesi ve bu isteğin devamlılığıdır. Burada kişi ön plandadır. Yine uyuşturucu madde kullanımının tedavisinin en önemli ikinci unsur tedavide aile desteği ve sosyal destektir. Biz tedavide ailelerin de yanımızda olmasını istemekteyiz. Hastanemizde tedavi yöntemleri etkin bir şekilde mevcuttur. Uyuşturucusuz, uyuşturucu maddesiz günler dilemekteyiz. Sağlıklı günler dilerim.